Ey be! İşte bu kadar. Fincanı taştan oyarlar, golf topunu deliğe böyle sokarlar.
Ya Yorgo, ben seninle erkek erkeğe bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam İhsan. Nedir mesele?
Ya <clears throat> şimdi ben lafa direkt gireceğim, tamam mı? Yani hiç öyle lafı döndürüp dolaştırmayacağım.
Allah kahretsin. Şuraya bak ya, bu zeminde bir eğrilik var galiba.
Yorgo, ben seninle konuşuyorum, sen halıyla konuşuyorsun. Dinleyecek misin beni?
Tamam İhsan, dinliyorum.
Tamam. Senden net bir cevap istiyorum ona göre. Tamam mı?
Tamam.
Ya hocam, nedir bu işin sırrı?
Neyin sırrı? Ha, önce sıkı sıkı tutacaksın.
Ne?
Sıkı sıkı tutup sallayacaksın.
Ne diyorsun be? Yok be, ben golften söz etmiyorum.
Sen neden söylüyorsun İhsan?
Şeyden.
Neden?
Futboldan.
Futboldan mı?
Hı. Şey, mesela Sergen diyelim. Şimdi bütün maç ortada yok. Performans sıfır. Sonra son anda ceza alanına giriyor. Şak düşürüyorlar Sergen'i. Hakem şak veriyor penaltıyı. Sergen de tak takıyor topu 90'a ampul gibi. Anladın mı?
Bazen de out hattı oluyor.
Ya ben topu avuta atmak istemiyorum işte.
Ne?
Benim derdim bu.
Senin derdin penaltı mı kaçırmak?
Hayır. Ben ceza alanına bile giremiyorum. Benim derdim bu.
İhsan, sen neden bahsediyorsun?
Ya abi senin hiç şeyle ilgili sorun olmadı mı?
Neyle?
Şeyle.
Şey ne?
Ne ya işte.
Hangi şey?
Bu şey işte be.
Ha, hiç sanmam İhsan. Benim ailem ben çok küçükken tuvalet alışkanlığı aşıladığından ben hiç alt...
Ya ben öyle sorundan söz etmiyorum be. Öbür türlü sorundan söz ediyorum.
Ha öbür türlü soru.
Evet. Yok mu senin öyle sorunun?
Asla.
Yok mu ya?
Neden sordun İhsan?
Şey vardı ya, bizim bir arkadaş. Bunun böyle bir sorunu varmış. Tabii ben de asla böyle bir sorun yaşamadığım için bilmiyorum neden. <laughs> Ben de senin sorunun olacağını düşünerek sana bir sorayım dedim.
O arkadaşın neden doktoruyla bu konuyu konuşmuyor?
Çünkü onu endişelendirmek istemiyor.
Nasıl?
Çünkü doktoru aynı zamanda yakın aile dostu. Onun için yabancı bir doktor arıyor sormak için. Var mı senin tanıdığın bir doktor yabancı?
Var.
Kim?
Alex Kiniadis.
Yavrum yabancı değil be. Türk yabancı.
Tamam İhsan, sakin ol. Feraye'nin tanıdığı bir doktor var. Bu konularda da uzman. Doktor Aygün Günalp.
Şu Aygün'ün telefonunu bana versene sen. Ki ben de arkadaşıma vereyim. Bizim gibi talihli değil, yardım ederim çocuğa. Yazık. <laughs> Hadi çok enteresan ya. Ya demek böyle tutuyorsun, sonra da böyle sallıyorsun. Hoş geldin Feraye. Yorgo da bana bir iki vuruş tekniği gösteriyordu.
Geçmiş olsun İhsan. İnan ki çok üzüldüm.
Neden?
Sevinç bana her şeyi anlattı. Takma kafanı be İhsan. O vazoyu hiç sevmezdim zaten.
Bana ne vazodan be? Sevinç ne anlattı sana?
Ha, şu son zamanlarda yaşadığın sorunu.
Hangi soru?
Şu geceleri yaşadığın.
Ya, biliyor mu?
Tabii ki biliyor. Hem zaten bakınca hemen anlaşılıyor.
Anlaşılıyor mu?
Feraye, şimdi...
Sen sus be! Bakınca nasıl anlaşılıyor mu?
İhsan şu halini kim görse senin ciddi uykusuzluk çektiğini anlar.
Uykusu ha! O tabii ya. Ya sorma ya. Çok yani kaç gün.
Kadıncağız üzülmekte çok haklı. Tam bir stres topu gibisin.
Çok haklısın. Ya ben de kendimi tanıyamıyorum son günlerde. Vallahi neyse ya, hadi ben gideyim artık. Bana müsaade Yorgo, ben senden Doktor Aygün'ün telefonunu sonra alırım, tamam mı?
Tamam İhsan, tamam İhsan.
Doktor Aygün mü?
Evet, veteriner. Doktor Aygün. Hayvan doktoru. Şeyin bizim Azmi'nin kedisi kaba kulak olmuş da onu şey yaptıracağız, tamam. Hadi ben gittim.
Yorgo, bu Doktor Aygün benim arkadaşım olan Doktor Aygün mü? Hani şu psikiyatr olan.
<clears throat> Evet Feraye. İhsan'ın derdi sadece uykusuzluk değil. Nasıl desem... Cinsel isteksizlik.
Ama Sevinç bana bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Anlaşılan bundan haberi yok.
İyi de bunu fark etmemek biraz zor değil mi?
Onun için tek sorun İhsan'ın çektiği uykusuzluk. Gidip ona gerçeği anlatsam iyi olacak. Sen de Doktor Aygün telefonunu İhsan'a ver. Gidip bir baktırsın.
Neyine baktırsın?
En az çalışan yerine. Yani kafasına.